Yeni bizlerle merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Minecraft'ta hem motor hem de e, hem de neydi lan, uçan kaykay modunu e, göreceğiz arkadaşlar. Motor şu arkadaşlar. Tabi arkadaşlar bu map'i e, map bu arkadaşlar. Bunu e, komut bloğu ile yapamıyorsunuz maalesef ki. Ama öbürkünü komut bloğu ile yapabiliyorsunuz. E, bu şey arkadaşlar, belirleyemiz komut işte, e, map işte. E, güzel motor güzel gözüküyor arkadaşlar gerçekten de. O kadar kötü değil. Ama şu teker olayını niye Steve kafası yapmışlar? Bir de arkadaşlar bu canlı galiba. Bir dakika, binilmiyor lan. Binilmiyor. Ee, devam edelim arkadaşlar. Bunu şimdi nasıl yapacağız? İlk D L T motorbike ediyoruz. O gidiyor. Sonra buna basıyoruz arkadaşlar. Sonra geldi. Sağ tıklıyoruz. E, sol, sağ tıklıyoruz evet. Sonra çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle basılı tuttuğunuzda da böyle nasıl desem böyle arkaya atıyorsunuz böyle. Gördüğünüz gibi böyle giderken basılı tutup mesela basılı tuttunuz ya arkadaşlar, böyle giderken bıraktığınızda geriye doğru gidiyorsunuz ve motor böyle ayrılıyor arkadaşlar. Bu özelliğini ben beğendim. Ee, güzel olmuş. Bu arada ben kaç F P S alıyorum abi, bu ne? Aa, neye bastım? Aa, fotoğraf çekmişim. Bir dakika bakayım arkadaşlar. Ee, şöyle sekiz chunk yaparsak bayağı bir yüksek F P S alırım aynen. Yüzlere çıktı hemen. yüz sekiz F P S. İyi ve videodayım arkadaşlar. Şu anda iyi F P S alıyorum. <clears throat> Ondan sonra, evet arkadaşlar böyle burası. Ee, bu böyle birazcık yani map değil de başka bir şey, güzel bir map olsaymış ama ne, ne kadar blok üstüne çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi kendi kendine de dolaşıyor. Motor, ne biçim motorsun sen? Dur, önümüze bir blok koyalım. Bir dakika. Önüne şöyle üç tane blok koyalım. Ee, iptal. Bir de komut bloğu koyuyoruz abi, bu nedir ya? Tamamdır. Bindik. Yani bir bloktan geçiyor ama ikinci bloktan geçmiyor. Bir blok kastı lan.
Ee, bindim. Ay bindim. Bir dakika. E'ye bastım. Evet. Bunu taktım. Bir şey olmadı. Oley. Oley. Bayağı bir geri alıyor ya. Şuraya alıyor. Neyse bırakayım. İneyim. Lan oyun kastı lan. Şş, alo. Oyun kasıyor. Şöyle indireyim. Bayağı bir indireyim. İkiye indirdim lan. Hiç çankları ikiye indirmedim. Hatta indirmiş de olabilirim. Arkadaşlar size vereceğim linkten e, bunu map'i de indirebilirsiniz. Şeyde e, bu uçan kaykay şeyini de indirebilirsiniz arkadaşlar. E, ben şuraya yapıştırdım. İki kere mi yapıştırdım ben? Yok. Tamamdır. Hemen şöyle. Oo. <clears throat> Olmadı. Şimdi oldu. Ee, hemen şuradan. Burada ne alacaklarınız bahsediyor. Burada bizde redstone var. Ee, kızıltaş alacağız. Bir de e, bir demir bloğu alacağız. Böyle açıp yaptınız. Sonra arkadaşlar bunu yaptığınızda ölecek. Bunu bunu da koyun. Sonra bir daha yapın. Geldi. Buna sağ tıklayınca uçuyor işte. Evet arkadaşlar, bu, bu videoda bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye.
Crack it.